Tirmizi'de geçen hadis-i şerifte Muaz bin Cebel radıyallahu anh rivayet ediyor kardeşler. Bir gün Peygamber Efendimizle birlikte bir sefere katılmıştık diyor Muaz bin Cebel radıyallahu anh. Ben bir fırsat kolladım. Peygamber Efendimizin yanına gelip ona bir soru sorayım diye ve öyle bir fırsatını bulduğumda ona bir soru sordum. Ya Resulallah, bana bir amel öğret ki beni cennete yaklaştırsın, cehennemden uzaklaştırsın dedim. İşte kardeşler, Muaz bin Cebel radıyallahu anh'ın işte derdi, yani bu sahabe-i kiram efendilerimizin dertleri sadece buydu. Nasıl cennete gideriz, nasıl cehennemden uzak oluruz? Tek dertleri, gayeleri buydu. Nasıl Allah'a gerçek manada kul oluruz? Nasıl Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e layık ümmet oluruz? Bütün dertleri, sıkıntıları buydu kardeşler. Bir de gelin görün ki bizim dertlerimize bakın kardeşler. Biz dünya dertleriyle hemhal olduğumuz için hep işte evimiz nasıl ev alırız, nasıl araba alırız, faturaları nasıl ödeyeceğiz? Böyle dertler edindiğimiz sürece bu sefer bu dertler bizi dünyaya bağlıyor, dünyaya sürüklüyor kardeşler. Ama sahabe-i kiram efendilerimiz dertleri sadece Allah'ın rızası olduğu için o dert onları yüceltti. Ya onlar bir tarih yazdılar. 1400 yıldır onları konuşuyoruz ve 1400 yıl daha geçse yine onları konuşacağız. Ondan sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Muaz radıyallahu anh'a dedi ki, ya Muaz, çok zor şeyden sordun. Cennete yaklaştıracak, cehennemden uzaklaştıracak şeyi sordun, ameli sordun. Çok zor şeyden sordun ya Muaz dedi. Lakin dedi, Allah bunu kime kolaylaştırırsa ona kolay olur dedi. Ondan sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizi cennete götürecek anahtarları tek tek anlatmaya başladı kardeşler. Yani bu konuyu anlattıkça Peygamber Efendimiz bizi cennete götürecek anahtarları bize dağıtıyor kardeşler. Yani düşünün, bir yerde bir konuklar olsa ve onları bedava anahtarları dağıtılacak dense nasıl hepimiz koşa koşa gideriz? İşte bu hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizi cennete götürecek anahtarları bize dağıtıyor kardeşler. Ya Muaz dedi, Allah'a ibadet edeceksin, ona hiçbir şeyi ortak tutmayacaksın dedi. İşte kardeşler, bu sözle nereye geldik?
Bütün peygamberlerin ortak söylemi olan La ilahe illallah'a geldik kardeşler. Yani tevhide geldik. Peygamber Efendimiz burada tevhidden bahsetmiş oluyor. Yani Allah'ı seveceksin, Allah'tan isteyeceksin, Allah'tan korkacaksın. Allah senin hayatına kanunlar yapacak. Doğruları yanlışları Allah belirleyecek. Ve bu konuda Allah'ın yanına getirip, Allah'ın yanına başkasını getirip koymayacaksın. Kimseyi Allah'a denk tutmayacaksın. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyeceksin. Dinin aslı bu dedi. Ve devam etti kardeşler. Yani Allah'a ibadet edeceksin. Namazını kılacaksın. Orucunu tutacaksın. Zekatını vereceksin ve hacca gideceksin dedi. Sonra yine biraz devam ettikten sonra Peygamber Efendimiz ey Muaz dedi, sana hayrın kapılarını göstereyim mi dedi. Şimdi bize Allah'ın Resulü hayra açılan üç kapıyı gösterecek kardeşler. Muaz göster ya Resulallah dedi. 1. Oruç kalkandır. 2. Verdiğin sadakalar senin hatalarını söndürür. Suyun ateşi söndürdüğü gibi. 3. Gecenin içinde geceliğin kalkıp kıldığın namazdır dedi. Sonra yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz devam etti. Ey Muaz, bu işin sana temelini, direğini, sana en zirvesini söyleyeyim mi dedi. Söyle Allah'ın Resulü dedi. Bu işin aslı İslam'dır dedi. Yani temeli İslam'dır, direkleri namazdır ve bunun en zirvesi de Allah için yapılan cihattır dedi. Ve Muaz radıyallahu anh şaşkınlık içinde dinliyordu. O Resulullah'tan sadece onu cennete yaklaştıracak, cehennemden uzaklaştıracak sadece bir amel istemişti. Ama Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz neredeyse İslam'ın tamamını anlatmıştı. İşte tevhidi anlattı, namazı anlattı, orucu anlattı, zekatı anlattı, haccı anlattı, cihatı anlattı. Yani bütün İslam'ın komple neredeyse bütün şeriatını anlatmış oldu. Yani Muaz radıyallahu anh şaşkınlıkla dinliyordu. O küçük bir kelimeyle, onun küçük bir amelle onu cennete yaklaştıracak, cehennemden uzaklaştıracak bir şey istiyordu. Fakat Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kitaplara sığmayacak bilgiler söyledi kardeşler. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz asıl inciyi sona saklamıştı. Hikmetli öğretmen.
Sana dedi, yaptığın takdirde yukarıdaki saydıklarımızın hepsini elde edeceğin bir şey söyleyeyim mi dedi. Evet ya Resulallah, söyle dedi. Küffe aleyke haze. Böyle dilini tuttu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, bunu tut, ortalığa salma dedi. Küffe aleyke haze dedi. Yani bunu tut, yukarıda söylediğim her şeyin Allah sana ihsan etsin dedi. Muaz radıyallahu anh şaşırdı. Düşündü, dedi, ya Resulallah, biz söylediklerimizden ahirette sorgulanacak mıyız dedi. Anan seni kaybetsin ya Muaz dedi. İnsanları ahirette yüzüstü, burunlarının üstü cehenneme sürükleyecek dillerinin kazandığıdır dedi.